Uluslararası Van Edremit Satranç Turnuvası ödül törenine hoş geldiniz.
Edremit Satranç turnuvamıza yaklaşık 300'e yakın sporcumuz katıldı ve büyük bir coşkuyla bu heyecanı tamamladık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Gençlere başarılar diliyorum.
Evet, bir işi başlatmak önemlidir, zordur ama devam ettirmek hepsinden çok daha önemlidir. Ben bugün burada bulunduğum zaman içerisinde gerek belediye yetkililerimizden, gerek Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzden, gerek sporcularımızdan ve sporcu ailelerimizden bu turnuvanın son derece güzel geçtiğini ve devamını istediklerini öğrendim. Tabii ki bu talebi de ben aynı şekilde destekleriyle son derece güzel bir turnuvaya imza atan Van Edremit Belediye Başkanımıza bu şekilde iletmiş olayım. Evet, biz Türkiye Satranç Federasyonu olarak yönetime geldiğimiz ilk andan itibaren bir hedefimiz vardı. Ülkemizin her tarafına satranç sporunu yaymak. Ulaşamadığımız yer kalmasın, gitmediğimiz ilçe, köy bulunmasın istedik. Ve var gücümüzle gece gündüz çalışıyoruz, çalışmaya devam ediyoruz. İşte bundandır ki şu an tüm spor branşlarını açık ara geride bırakacak şekilde 1 milyonun üzerinde lisanslı sporcuya sahibiz. İşte bu çalışmanın sonucundadır ki 81 ilimizde 500'ü aşkın ilçede örgütlü bir federasyonuz. İşte bu çalışmanın neticesindedir ki bugün ülkemizde hayata geçirdiğimiz 17 tane uluslararası açık satranç turnuvası var. Son derece ilgi görüyor diğer illerden ve diğer ülkelerden. Elbette bakıldığında hedefimiz ülkemizin her tarafına satranç sporunu yaymaktı. Ama şu an üzerinde bulunduğumuz bu coğrafyada, bu topraklarda zaten satranç sporu vardı. Biz ne yaptık? İşte bu güzel uluslararası turnuvayla bunu taçlandırmış olduk. Aslında satranç tarihine baktığımızda Anadolu'ya gelişi işte bu topraklar üzerindendir. Burada bulunan hemen herkes satranç sporuna aşinadır. Özellikle satranç sporuyla ön plana çıkmış ilçelerimiz vardır. Bahçesaray da bunlardan biridir. Evet, aslında bakıldığında Bahçesaray için söylenecek çok şey var. Şu an aramızda milletvekilimiz, Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı ama bize göre daha önemlisi de bir satranç sporcusu Gülşen Orhan hanımefendi var. Kapanış törenimize geldiler, hoş geldiler, sefa getirdiler.
Biz tabii özellikle bu bölgede, Van'da, bu bölge diyorum Van derken, çünkü bu bölgenin tüm illerinden katılan sporcular vardı. Böylesine önemli bir turnuvayı hayata geçirmek diğer illere de örnek teşkil etti. İl temsilcilerimizle görüştüğümde önümüzdeki yıllarda onların da böyle bir hazırlık içerisinde olduklarını memnuniyetle size aktarmak isterim. Bu turnuvada elbette çok emek var. Tabii ki her şeyden önce başka ülkelerden gelen, Amerika'dan, Azerbaycan'dan, İran'dan, Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Kazakistan'dan gelen tabii ki çok kıymetli sporcular var. 44 değişik ilden gelen çok değerli sporcularımız var. Aileleri var. 12 tanesi ünvanlı bu sporcularımızın, 300'den fazla katılım gösterdiler bu turnuva için. Ama göreve geldiği ilk günden itibaren satranç için yapabileceklerinin her türlü gayretini ortaya koyan il temsilcimiz Adnan Yaviç'e teşekkür etmek istiyorum. Bu turnuvanın hayata geçmesindeki ilk emek ondandır elbette. Tabii ki Van Edremit Belediye Başkanlığımıza, başkanımıza ve tüm ekibine, tüm Edremit Belediyesi ailesine teşekkür etmek istiyorum. Maddi manevi destekleri olmasa bugün tabii ki bu turnuva hayata geçmezdi. Van Valimiz bugün aramızda değiller ama açılışta ki gösterdiği performansla satranç sporuna ne kadar önem verdiğini kendileri de gösterdiler. Bugün aramızda değiller. Tabii ki Van Valiliğimize ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Buradan da Van için böylesine güzel bir turnuvanın madem kapanışındayız. Sabahtan beri yaptığımız görüşmeler neticesinde sizlere de güzel haberlerimiz var. Sayın Van Satranç ailesi olarak sizlere. Evet, biz artık bu uluslararası turnuvadan sonra Van'da son derece güzel etkinliklere imza atacağımıza inanıyoruz hep beraber. Her şeyden önce burada ulusal bir turnuvanın gerekli görüşmelerini sabah il müdürümüzle görüştük ve en kısa zamanda sizlere gerekli açıklamaları yapacağız. Biraz önce de söyledik, Edremit tabii ki bu güzel turnuvayla, bu güzel uluslararası turnuvayla son derece değerli bir katkı sağladı. Ama Van Bahçesaray'da satranç deyince akla gelen ilk ilçelerden biridir. Sayın Vekilimizle görüştük, Affan Bey'le görüştük ve burada da son derece güzel bir projeyi başlatacağız. Her şey turnuva demek değil, bazen projelerin de yapılması gerekiyor. O ildeki, o ilçedeki satranç kültürünün daha yukarılara çıkması için.
Evet, herkes biliyorum ki yola gidecekler. Zaten Van o kadar popüler bir il ki uçak bulmakta, otobüs ve vasıta bulmakta çok zorlandık. Onun için kimseyi daha fazla geciktirmek istemiyorum. Kısacası buraya katılan herkese, emek veren herkese şahsım ve yönetimim adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Dünyadan ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen çok kıymetli sporcularımız, çok değerli aileleri ve Van'ımızın çok değerli sporcu gençleri ve sporcu kardeşlerim, çok kıymetli dostum, arkadaşım, Federasyon Başkanımız Gülriz Hanım, çok kıymetli İl Müdürümüz, Van Federasyon Başkanımız, Belediye Başkan Vekilimiz, sivil toplum kuruluşları başkanlarımız, misafirlerimiz ve kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunarak başlamak istiyorum. Ve Van Gölü kıyısındaki bu güzel mekanda sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki kıymetli başkanım da ifade ettiler. Biz gerçekten de bu güzide spora aşinayız. Van olarak aşinayız, Bahçesaraylılar olarak aşinayız ve gerçekten de satrancı çok seviyoruz. Bizim için çok önemli bir spor dalı, gençlerimiz için çok önemli bir spor dalı ve ülkemiz için çok önemli bir spor dalı. Çocuklarımızın düşünmesi lazım. Gerçekten de son dönemde, son yıllarda Türkiye'miz spor açısından, spor etkinlikleri açısından uluslararası manada çok önemli başarılara imza attılar. Ama bizim için satranç ayrı bir yer, ayrı bir öneme sahip. Bu konuda Sayın Başkanımızın çok önemli katkıları var. Bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Özellikle yıllar önce Bahçesaray'da biz beraber başlatmış olduk. Van'daki satranç olayının ilk ayağını başlatmış olduk ve o günden bugüne burada Satranç Federasyonu'nun katkıları, Satranç Federasyonu'nun yaptığı etkinlikler artarak devam ediyor. Ve biraz önce de kendisiyle istişarelerimizde bize çok önemli müjdeler verdiler kendileri. Yine inşallah değerli sporcularımız, değerli gençlerimiz ve aileleri inşallah burada bu etkinlik son olmayacak. Kendilerine o müjdeleri kendileri de verdiler ve biz de tekrar ifade edelim. Bu son olmayacak. İnşallah bunun devamı gelecek ve yeniden o önemli performanslarını burada tekrar gerçekleştirecekler. Ben buraya teşrif eden 300 sporcumuza, ailelerine, Başarılar diliyorum. Ödül kazanan gençlerimizi tebrik ediyorum. Performans sergileyen gençlerimizi tebrik ediyorum. Ailelerini tebrik ediyorum. Edremit Belediye'mize çok teşekkür ediyorum bu önemli organizasyonda paydaş olduğu için. Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve özellikle de kapılarını açan ve burada gençlerimizle, federasyonumuzla birlikte olan Uygulama Oteli Müdürlüğü'ne ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Gençler bizler için önemli. Bizler de her etkinlikte, her organizasyonda elimizden gelen her katkıyı sunmayı bir vazife biliyoruz. Bundan sonra da aynı şekilde sizlerle bir arada olmaktan memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sayın Başkanım burada ödülleri takdim ettikten sonra hızlıca zannediyorsam Ankara'ya geçecekler. O yüzden kısa kesip ödül törenine geçmek istiyorum. Tekrar gençlerimize başarılar diliyorum. Yeniden bir sonraki etkinlikte buluşmak dileğiyle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Evet, kuvvetli alkışlarınız sporcularımız için.
Madalyaları da böyle asalım isterseniz. Buyurun.
Ödül törenimiz devam ederken bir şey hatırlatmak istiyorum. Ödül alan sporcularımızdan rica ediyoruz. Bugünün anısına toplu fotoğraf çekimi olacak. Ödüllerini aldıktan sonra salonumuzdan ayrılmazlarsa çok mutlu oluruz. Teşekkür ediyoruz sporcularımıza.
Tebrik ediyoruz. Tebrikler.
İkinci olan sporcu Cihan Kılıç ve birinci olan sporcu İhsan Kılıç. Sporcularımızı sahneye
Efendim buradayız. Sayın Başkan.
Yine küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ödüllerini alan sporcularımız eğer ayrılmazlarsa salondan çok mutlu oluruz. Çünkü bugünün anısına toplu fotoğraf çekimi olacak ödül törenimizin sonunda. Sayın Federasyon Başkanımızı müsaadeleriyle bırakmıyoruz.
Toplu fotoğraf alalım. Toplu fotoğraf alalım.
Evet. Evet, sporcularımızı tebrik ediyoruz ama başka burada olmaları bile çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz.
Geçin.